Eymen.
Standart hayatınıza devam edip sekizde kalkıp işinize gidin. <laughs> Hiçbir şey değişmeyecek. Kriptoya gelene kadar şu ağır sanayiden şehirleri kurtarsalar da daha yazılım bilişimle daha katma değerli şeyler üretsek. Yo, bulunmam.
<laughs> Bulmaz mısın?
Demem.
Bitcoin'e savaş açılmış gibi bir havada konuşuyorsun değil mi?
Duyduğumun yalancısıyım. Bana öyle dendi.
Kulağına kazanan her şeyi alır.
Kripto yok dediler bana. Merhaba. Nasılız? İyi miyiz?
Bomba gibiyiz.
Pastırma sıcağı var. Terledim. Bu ne sıcak ya?
Evet ya, gündüzler sıcak, geceler biraz serin oluyor. Ee, yine de dikkat etmekte yarar var.
İlkokul coğrafya bilgisi gibi. <laughs> Kışları soğuk.
<laughs> Evet ama sıcak iyidir ya.
<laughs>
Soğuk, soğuk sevmiyorum.
Ya ne bileyim, böyle de grip olacağız yani.
Yani
Sıcak soğuk.
bazıları kışı seviyor ama niye kışları daha çok sevmiyorum biliyor musun?
Neden? Kombi şeyinden mi? Faturasından dolayı mı?
Vallahi alakası yok.
<laughs> Gaz faturasından dolayı mı?
<laughs> O büyük bir yaramız artık. Bu yıl daha da büyük yara <laughs> olacak da onu hiç açmayalım.
<laughs> Evet evet.
Orayı değişmeyelim de.
Hmm.
Ya sokak hayvanları için, sahipsiz hayvanlar diyelim daha doğrusu.
Hmm.
Onlar için çok üzülüyorum. Ee, kendim de e, yaşadığım bölgede sahip çıkmaya çalışıyorum. Hani laf açıldığı için buradan da bir çağrı da yapmış olalım.
Hı hı.
Lütfen e, özellikle havalar soğuduğu zaman çevrenizdeki hayvanlara sahip çıkın. Birazcık yemek, bir kap su onlar için çok büyük anlam ifade ediyor. Ee, onlar da acı çekiyor. Ee, ve yardım ettiğiniz zaman gözlerinize bakan o şefkat dolu gözleri gördüğünüz zaman kendinizi çok iyi hissedeceksiniz, emin olun.
Evet.
Evet, sıcaktan birden e, sokak hayvanlarına, sahipsiz hayvanlara geldik. Bu çağrımızı da yenilemiş olduk. Şimdi e, her hafta e, yayınımızı hazırlarken sohbet ediyoruz aramızda. Neler konuşalım diye. E, tabii konularımızı belirlerken e, ana konuştuğumuz konular, temalar oluyor. E, bazılarını sıklıkla konuşuyoruz.
Hı hı.
Biraz da gündem belirliyor açıkçası konuştuğumuz temaları, konuları. Farklı bir şey konuşalım dedik bu hafta. Ne konuşalım? E, mesela son dönemde e, Netflix'te çok popüler olan, dünyada da inanılmaz bir izleyici sayısına ulaşan Squid Game dizisini konuşalım istedim. Bence konuşulacak birçok yönü var. Senin bakış açında yorumlarını da çok merak ediyorum.
Hı hı.
İzledin diziyi.
İzledim. Biraz biz tabii artık yapılacak birçok eleştiri yapıldı ama kendi açımızdan değerlendirelim. Yoksa haftalardır aslında bu konu konuşuldu.
Evet.
Neden popüler olduğu ile ilgili yorumlar da yapıldı. Ama genel şöyle mesela bir tarayın interneti, işte biraz dizinin şeyini anlatıyorlar. İşte Squid Game'in nereden adının çıktığını anlatıyorlar falan ama neden bu kadar çok izlendiğinin aslında net bir tespitini genel olarak yapamamışlar yorumlarda bakınca.
Hı hı.
Orada benim birkaç tane şeyim var.
Buna geçmeden önce şeyi hatırlatmak istiyorum.
Tahminim var.
Yine araya girerek e, şimdi üç beş yayın önce K-pop'u konuşmuştuk.
Ya işte ona bağlayacağım zaten.
E, <laughs> Evet, yani Güney Kore kökenli kültürel ürünler artık çok popüler olmaya başladı.
<laughs> Kesinlikle çok alakası var. Hı hı. Evet.
Bu da belki e, uzun uzun konuşulması gereken e, bir konu.
Ee, şimdi müzikten sonra sanatın bir başka boyutu diziler ve sinemalar.
Hı hı.
Yalnızca bu bir dizi, konuşacağımız Squid Game, ama filmleri de çok popüler filmleri de var, ilginç filmleri de var. Neye bağlıyorsun bunu? Oradan devam et. Araya parantez açmış oldum.
Şimdi e, alıştığımız Amerikan sineması sıktı. Özellikle son dönemde bu süper kahraman filmleri var.
Hı hı.
Onlar tekrar tekrar aynı şeyi ısıtıp ısıtıp işte bildiğimiz karakterleri, süpermenleri, bilmem neleri işte demir adamları, alüminyum çinko adamları sürekli piyasaya sürüyor. Sıktı yani artık. E, en son biraz farklı bir tarz getiren e, şey vardı. Joker vardı mesela. O, o biraz idare eder gibiydi ama bitti yani artık orada.
Hı hı. Gerçekten ya Netflix'te açıyorum. Hep aynı temalar, aynı senaryolar, aynı kamera teknikleri.
Evet.
Sıkıldı insanlar.
Şeyden de insanlar sıkıldı.
Doğru söylüyorsun.
Yani Avrupalı, Amerikalı e, suratından da sıkıldı aynı zamanda.
Hı hı.
Ve alternatif bir şeyler arıyorlar. Bulunduğu sistemi eleştiren, biraz da işin içinde fütürizm olan konular da çok dikkat çekiyor. Bu da insanlar için önemli.
Hı hı.
Yeni konu dışında sistem eleştirisi. Amerikan e, filmleri ve dizileri pek sistem eleştirisi genelde yapmazlar. Yani kendi kapitalist dünya ile ilgili şeyleri, açlığı, sefaleti falan çok bahsetmezler. Bu dizide o var. Ama en önemli Netflix'te öne çıkmasının sebeplerinden bir tanesi o bölgenin nüfusu. Yani dünyanın Asya bölgesinin ilgisini çektiği için dizi ilk etapta oradan doğarak, çünkü Kartopu ilk orada başladı yuvarlanmaya. Orada da nüfus fazla olduğu için izlenme sayılarının artma sebebi oydu. Ben şu mantığı e, güdüyorum ve düşünüyorum. Acaba yekten direkt olarak sinemada bir sinema filmi olarak yayınlansaydı bu dizi tutar mıydı dünya sinemasında? Yani para vererek, bilet alarak insanlar buna gider miydi, gitmez miydi? Bence popüler olmazdı. Çünkü Netflix'te şöyle bir sıkıntı var. İzleyecek şey bulamıyorsun. Netflix'in tasarımı gereği bir arama motoru da yok Netflix'in. Hani şu kategoride falan gibi çok detay arama yaptırmıyor size. Tavsiyeyle falan bir şeyler izleyebiliyorsunuz veya o size öneriyor.
Hı
Para vererek bence bu filme gitmezdiniz.
hı.
Ama Netflix'te biraz da popüler olduğu için o diğer işte Asya'da çok izlenince Netflix'te ön plana çıkartınca bu kartopu büyümüş oldu gibi geliyor bana.
İzleme listelerinde ön plana çıkınca insanlar merak etti. Mesela Türkiye, yani birçok insan şu şekilde izlemiş olabilir.
Konuşulunca da
Yani bir numara Türkiye listesinde bir numara diye gözüküyor.
evet, evet.
Ya bir numara olduysa bu dizide bir şey var, psikolojisi.
Kesinlikle. Biraz da Netflix itekliyor yani.
E, izlemeye teşvik ediyor.
İzlendikçe daha çok izleniyor. Ee, öyle bir e, sebepten dolayı dünyada aşırı derecede izlenmiş olabilir ama hani ya çok mu mükemmel?
Hı hı.
Hayır. Bir sinema tekniği olarak bir yönetmen e, şey olarak bir şey getiriyor mu? Yani ne bileyim bir Scarface izlediğiniz zaman mesela oradaki yönetmenin başarısını kimse tartışamaz. Veya işte Godfather izlediğin zaman mesela ya bunlar kült efsane filmler.
Hı hı.
Çekim teknikleri olsun, anlatım tarzı olsun, replikleri olsun harika. Ha, Squid Game'den hangi repliği alıp da mesela hani işte ya bilmiyorum biraz sabun köpüğü belki de unutacağız çok kısa bir zaman içinde.
Hı hı. Şimdi şu, <laughs> şöyle notlar da var elimde. Ee, şimdi e, Nasıl telaffuz <laughs> edeceğim bilmiyorum ama yönetmen Güney Koreli Hwang Dong-hyuk ya da Yuk, nasıl okunuyor bilmiyorum artık.
Hı hı. Affetsin bizi.
<laughs> Aynen öyle. Şimdi bu diziyi kabul ettirmek için çok uğraşmış biliyor musun?
Evet, evet, evet.
Kapı kapı dolaşmış. Ee, en sonunda Netflix'e gelene kadar bayağı didinmiş. Netflix'e kabul ettirmiş.
Hatta film yapmayı istiyormuş aslında.
Hı hı.
Ve eski de tarihi şey de var.
Hı hı.
O e, şimdi spoiler vermiyor. Spoiler vermeyelim.
Evet, yani bunu da e, aslında açılışta söylememiz lazımdı.
Ver, onunla nasıl ya üstünde böyle gezinmeden ufak ama e, o zengin insanların olduğu bölümdekilerden bir tanesinin eski Amerikan başkanıyla da böyle biraz ben diyor ilişkilendirip yazdım yazarken diyor mesela hani benzerlik açısından.
Hı hı.
Bir takım o dizi veya film hali belki iki üç yıl önce çıkmış olsaydı karakterler daha oturmuş olabilirdi. Biraz biraz bayatlamış yani şeyler, e, tipler o arada.
Hı hı. Hı hı. Şimdi başka notlarım da var. Onları da paylaşmış olayım arada. E, dizi bir kere gerilim korku türünde. E, izlememiş olanlar için.
Ben çok gerilmedim, onu kabul edemem. Korku da değil.
Hı hı.
Yani kork- korktuk mu?
Ya korku filmi denemez belki ama gerilim sahneleri var.
Yani.
Yani onu göz ardı.
Kan çok diye mi? Ha, silah, ateş, hani kan. Yani ya ne kork halka ya korku filmi dedim mi halkadan korkarım ben mesela.
Ya şimdi şöyle. Tabii e, diziyi birçok insan izlediğini tahmin ediyorum. Bizi izleyenler içerisinde de dinleyenler içerisinde de çok e, insan vardır.
Evet. Hı hı.
Ama izlememiş ve insanlar için şunu söyleyebiliriz. E, filmin aslında kurgusal e, bir teması var. Gerçekle bir alakası yok.
Hı hı.
E, yönetmen e, senaryoyla bir metafor yaratmış. E, Güney Kore'de eskiden oynanan çocuk oyunlarının oynanması ve her oyun sonucunda da insanların ölerek elenmesi esasına dayanan bir e, kurgusu var.
Hı hı.
Metaforu var. Sonuçta da kırk küsür milyar wonluk e, bir para ödülü var. Bu para ödülünü oyunların sonunda tek bir kişi kazanacaktır. E, ve oyunlar sonucunda da o e, ödülü, o büyük ödülü bir kişi kazanır. E, ölümle yaşam arasındaki e, son şans teması üzerine e, dayanıyor aslında. Dolayısıyla e, dizinin böyle bir e, gerçekliği de olduğunu, gerçek karakterlere dayandığında söylememiz lazım.
Zaten ilk etapta oradan yakalıyor. İlk birkaç bölümde oradan yakalanıyorsun. Aa değişik bir şeymiş diyorsun işte, ilginç diyorsun.
Evet.
Ortalara doğru biraz böyle beni hani şey yaptı, zorlandım. Finali tahmin edebilmem beni çok hani üzdü. Devamı çekilirse de muhtemelen herhalde o son olan yeni devam edecek falan.
Finali gerçekten tahmin ettin mi?
E, ya yani ya o numara ya nasıl söyleyeceğiz bunu şimdi spoiler vermeden çok zor.
<laughs> Spoiler vermeden söylememiz lazım. Evet.
Yok yok o şey yapmayayım, yorum yapmayayım. Direkt söylemek zorunda kalırım çünkü finalini falan.
Hı hı. Hı hı.
Ama tahmin ettim, biraz Türk filmlerine benziyor bizim hani yaklaşık sonu belliydi.
Hı hı.
Ee, çok şaşırmadım. Oo falan demedim.
Hı hı.
Eğer bu tarz şeyleri seviyorsanız ben Platform diye bir yapım var. Onu öneririm.
Evet, platform.
Ya o mesela bundan daha etkileyici.
Me- Mesela şeye de benziyor. Birçok insan izlemişti. Açlık Oyunlarına.
Evet.
Orada da aynı e, kurgusal tema vardı. E, ayakta kalma, yaşam mücadelesi verme ve o
Ya platform daha bence gerilimi daha fazla. Özellikle hani tek mekanda çekiliyor olması falan daha etkileyiciydi bununla karşılaştırırsak.
evet. Hı hı. Evet.
Neyse bu da izlenilecek bir şey işte. Gündem oldu.
Platform da Netflix dizi, e, filmi, e, dizi değil film.
Evet. Öyleydi yanılmıyorsam.
E, o Netflix içerisinde bulup izleyebilirsiniz.
Hı hı hı. Hı hı.
Gerçekten e, güzel bir filmdi.
Evet. Onun verdiği dersler daha böyle sıkı sanki.
Hı hı. Hı hı.
Black Mirror'da da var böyle bizi şoka uğratan konular aslında. Hani alışkınız biz böyle şeylere artık. Ama dediğim gibi işte Güney Kore efsanesi oradan çıkması kaynaklı biraz fazla aşırı popüler oldu gibi geldi. Bu hatta popülerlikten faydalanmak isteyip e, bir token çıkartıp milleti de tokatladılar. Onu da arada da söyleyeyim. <laughs> Her popüler olan şeye balıklama atlamayın yani.
Evet. Ya burada benim bu, bu dizide mesela dikkatimi çeken e, unsurlardan bir tanesi de şu, bir, biraz da gönderme var. Şimdi son yirmi yıldır yaşamış olduğumuz dünyaya bak sevgili Dağhan Uzgur. İşte Google'ların, Facebook'ların, Amazon'ların dünyası. Şimdi bu dünya, hani bu startup teknolojileri şöyle bir mentaliteyi de getirdi. Kazanan her şeyi alır. Doğru mu?
Hı hı hı.
Kazanan her şeyi alır. Bütün ekosistemi, her şeyi e, sürklase ediyor ve kazanan her şeyi alıyor. Burada da aslında benzer bir şey var. Diyor ki e, yönetmen ve bu senaryo kazanan her şeyi alır. E, mantalitesi e, onları farklı bir karaktere doğru sürüklüyor. Bu aslında şu anda içinde bulunduğumuz toplumsal gerçeklikte de böyle değil mi?
Evet. Valla ben yine de popcorn diyorum. İzleyin işte bakın sonra da hayat standart hayatınıza devam edip sekizde kalkıp işinize gidin.
Bak, <laughs> eğlen.
<laughs> Hiçbir şey değişmeyecek yani sonuçta.
Yani farklı psikoloji ve bakış açılarıyla izlenebilecek bir film.
Olabilir. Evet.
Çok büyük felsefi sonuçlar da e, çıkartabilirsiniz, tartışabilirsiniz.
Yani isteyen çıkartabilir ama hani fazla da öyle ya altı o kadar dolu felsefik bir dizi olarak falan ben görmüyorum. Hı hı. Biraz sabun köpüğü işte mısır patlağı tadında görüyorum. Çok aşırı popüler olmasını nüfusa bağladım zaten ama güzel bir yapım, izleyin, zararlı çıkmazsınız. Çok kan var, vahşet var, çocuklara seyrettirmeyin diyeceğim ama okullarda popüler olan şeyleri çocuklar zaten bir yerden bulup izliyorlar. Muhtemelen sizin çocuk da izlemiştir <laughs> yani uyarı da gereksiz kal- kalıyor bence şu aşamada.
Evet, ilk oğlum izledi. <laughs> Evet, ilk oğlum izledi. Sonra ben izledim.
Yani işte yani.
Şimdi eşim izliyor.
Yani normalde bu kadar kan revan olan bir şey çocuklar izlemesi iyi olur ama popüler olduğu için engellemek de mümkün değil.
<laughs> Herkes izlemiş oluyor. Hı hı, evet. Squid Game bölümünü o zaman bitirelim. Var mı söyleyecek?
En son biz konuştuk. Memlekette konuşmayan bir biz kalmıştık. <laughs> Biz de eksik kalmayalım bari bundan.
Evet. Şimdi e, kaydımıza başlamadan önce ilginç bir haber de e, haber vardı. E, biliyorsun Amerika Birleşik Devletleri'nde seçimler oldu. Belediye başkanlığı seçimler oldu.
Evet, evet.
Oradan bizim sıklıkla konuştuğumuz bir konuyla ilgili, kripto paralarla ilgili ilginç bir e, haber geldi. New York'ta yeni bir belediye başkanı seçildi. Eric Adams, e, zenci kökenli. O da ilginç bir yön.
Polismiş galiba.
Evet, e, Emniyet Teşkilatı'nda uzun yıllar çalışmış, polis kökenli.
Hı hı.
Eric Adams yapmış olduğu Twitter'dan ilk açıklamalarından bir tanesinde ilk üç maaşını Bitcoin ile alacakmış.
Evet, evet.
Ondan birkaç gün önce yine notlarımın arasında var. Miami Belediye Başkanı Suarez de maaşını bundan sonra kripto, Bitcoin ile, e, kripto parayla alacağını söylemiş. E, tabii Eric Adams'ın açıklamasında ilginç olan noktalardan bir tanesi de şu. Ben diyor e, kripto para konusunu, Bitcoin'i, New York'u bu işin başkenti haline getireceğim.
Evet, startupları destekleyeceğim diyor.
Evet. Şimdi bu açıklamayı duyunca, okuyunca yani dünyamızda, yer küremizde çok ilginç.
Hı hı.
Yani anımsamaya çalışıyorum. Bazı ülkeler var kripto paralara <laughs> savaş açmış.
Savaş açmış olan.
Yani isimler aklıma gel- getirmeye çalışıyorum ama <laughs> gelmiyor.
<laughs> Gelmiyor neydi? Allah Allah. Bir yerler.
Çok yakınlarımızda ülkeler de olabilir.
Ya ya ya.
Bazı ülkeler kripto paralara, Bitcoin'e savaş açarken bazı ülkeler belediye başkanları hatta.
Hı hı. Hı.
Şimdi düşünebiliyor musun? Bursa Büyükşehir Belediye Başkanı çıkıyor ya da İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı, ben diyor kripto parayı, Bitcoin'i dünyanın başkenti haline getireceğim, yatırım yapıyorum.
Allah Allah.
Maaşımı da Bitcoin'in üzerinden alıyorum.
Vallahi önce bilişimle alakalı bizim belediye başkanları destek versin de şehirlere, şehirler biraz daha yaşanabilir yerler haline gelsin. Ağır sanayiden, yani kriptoya gelene kadar şu ağır sanayiden şehirleri kurtarsalar da suyumuzu, doğal kaynaklarımızı sarf edip israf etmesek de, değil mi?
Bitcoin'e gelene kadar diyorsun.
Daha yazılım bilişimle daha katma değerli şeyler üretsek ama işte o bilince daha gelemedik yıllardır söylesek de.
Evet.
Buradaki ilginç olan konu hem Miami hem New York işte başkanları böyle bir söylem dile getiriyorlar. Daha düne kadar Amerika kriptoya taviz vermeyeceği konusunda açıklamalar yapan, bu konuda regülasyonların çok sıkı olduğunu söyleyen bir yer iken birden kriptoya yeşil ışık yaktı.
Evet.
Ama bu ne zaman oldu? Çin kırmızı ışık yaktıktan sonra oldu. Çin tamamen kriptoyu ülkeden kazıdı. Hatta madencilik cihazı üreten, dünyaya satan şirkete bile yaptırım uyguladılar. Kriptocular ülkeden sürüldü. Madencilik yapanlar sürüldü ülkeden. Amerika'ya taşındılar, Teksas'a taşındılar.
Hı hı.
Ee, işte üretimler oraya kaydı. Çin ne zaman bunun tamamen kendi bünyesinden çıkarttı, Amerika artık emin oldu ki buradaki paraların Çin'e kayma ihtimali yok artık. Ve kendi tamamen destek vermeye başladı. Çünkü kriptodaki geleceği Amerika çok iyi biliyordu aslında ama Çin destek olduğu için buna Amerika'da bir karşı duruş vardı. Sanki buradaki yapılacak iyi söylemler ve yatırım Çin'i zenginleştirecek gibi bir durum vardı. Tufaya getirdiler yani Çin'i. <laughs> Çin de bu dolmayı yedi, kendini kazıkladı. Yıllar sonra belki dönüp diyeceğiz ki ya adamlar ne büyük para kaybettiler bu işten çıkarak diye. Çin şu anda tamamen artık bu kripto olayından kopmuş durumda. Şu açıdan iyi oldu. Hep bir Çin korkusu vardı kripto dünyasında. İşte Çin yasaklayacak, pat fiyatlar düşerdi. Çin yaptırım uygulayacakmış, o falan. Şimdi Çin diye bir risk kalmadı. Bu açıdan bakılınca artık e, Çin'in bundan sonra ne yapacağı dünyayı çok alakadar etmiyor.
Hı hı. Hı hı.
E, El Salvador adam başarıyla operasyonu yine geçen gün, yani yine en son kazandığı parayla e, şey hastane yaptıracak.
Evet. Tam ben söyleyecektim. Ağzımdan aldın. Amerika kıtasına kaydı.
Daha önce yine bir şeyler yapmıştı. Okul yaptırıyor kazandığı parayla.
E, biraz Bitcoin e, düşünce adamın üzerine nasıl gittiler değil mi? Hatırlıyorsun.
E, felaket. Ama o da her zaman diyor ki düştü mü bu diyor alım fırsattır diyor. Alım yapıyor, tekrar çıkıyor, yine kazanıyor.
Evet.
Kendi hazineleri de kazandı. Her bir vatandaşa kripto para dağıtmışlardı. Onlar da kazandı ve ülke olarak siyasi bir başarı görüldüğü için diğer ülkeler de şu an arkasından gelmeyi düşünüyor. E, Amerika'da böyle şimdi New York'lar, Miami'ler bilmem ne destek verince bunun arkası gelecektir bu konunun.
Hı hı.
Yani iş çok değişik bir noktaya gidebilir.
Hadi buradan Türkiye'deki e, belediye başkanlarına bir çağrıda bulun. Bir mesajın olsun.
Yok, bulunmam.
<laughs> Bulunmaz mısın?
Demem. <laughs> Çünkü e, bizim ülkedeki siyasi konjonktür en tepeden aşağı indiği için buradaki bizim yerellerin bir şey yapma şansı yok ki.
Evet.
İş yukarıda bitiyor. O yüzden hiç boşu boşuna başlarını belaya sokmayalım.
Hmm.
Öyle bir ihtimal yok yani. Yani kriptodan çıkıyorum, tekrar bilişime geliyorum.
Hmm.
Ya bilişimle alakalı bir memleketimizin bir şehrini adam edememişiz daha.
Yani sen sanki Türkiye'de kripto paraya, Bitcoin'e savaş açılmış gibi bir havada konuşuyorsun. Öyle, öyle bir şey mi var?
Ben duydu, duyduğumun yalancısıyım. Bana öyle dendi.
<laughs> Kulağına, kulağına öyle mi fısıldadılar?
<laughs> Kripto yok dediler bana. Ya öyle basın bülteninde okudum. <laughs>
<laughs>
Kulaktan yani şey dolma da değil yani direkt gördüm yani. O yüzden bizim belediye başkanları falan hiçbir şey yapamazlar yani.
Ee, ya öyle deme, yapabilirler. İsterlerse, cesur olurlarsa yapabilirler. Ee, ben buna inanıyorum.
Umudu kaybetmemek <laughs> lazım ya. Umut insanın ekmeği.
Biliyorsun, ben sohbetlerimizde mutlu olan taraftayım. Sen <laughs> biraz karamsar taraftasın.
Ha değil mi? Evet peki. Bu sefer ben şimdi karamsala geçtim. Evet burada yok ya, öyle bir ihtimal yok ya.
Evet. Yok diyorsun.
Hı hı.
Evet, yani bu da e, yayınlarımızda sık sık konuşuyoruz. Kripto para, Bitcoin, e, gelişmeler durmuyor. Ardı arkası kesilmiyor. Çok daha hızlanarak devam edecek. Onu bize net bir şekilde gösteriyor.
Evet evet anladık. Ya bir işin içine Amerika girdiyse o zaten bütün dünyanın kabulü demek oluyor.
Evet. Hı hı.
Bütün popüler şeyler oradan doğuyor. Eğer böyle bir destek başladıysa, ana hükümet de destekliyorsa buna ki işte geçtiğimiz haftalarda kriptonun yaygınlaşmasıyla ilgili bir takım kararlar da alındı Amerika'da ve ondan sonra fiyatlar yükselmeye başladı zaten.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Belki efsane yüz bin dolar, Bitcoin'in yüz bin dolar olma konusunu yeni yılla birlikte görebiliriz.
Önünü açtı, açabilirler.
Yani yeni yıl gelmeden belki bir önce bir yetmiş beş bin dolar adımı, sonra bir yüz bin dolara doğru falan şey gibi, hayal gibi görünen Bitcoin'in iki yüz bin üç yüz bin dolar olması konularını falan da göreceğiz herhalde bu dünya gözüyle.
Evet. Evet. Biraz bu söylemlerinden yatırım çağrısı yapıyormuş gibi. <laughs> Evet, kıyafetinden de belli.
Hayır. Yok öyle bir şey yok.
<laughs>
<laughs> Y T D yatırım tavsiyesi değildir.
Vallahi çok yorum alır yine. <laughs> Bugün bu haftaki tişörtünü.
Bilmiyorum. Düşerse de beni patlatırlar artık herhalde. <laughs> Yes.
Evet.
Kısmet.
Evet, e, yine e, hepimizi çok yakından ilgilendirecek bir konu var. Sen de çok yakından takip ediyorsun. Bu uydu internet teknolojileri.
Evet.
Starlink konusunu zaten yayınlarımızda bol bol konuşuyoruz, sohbetini yapıyoruz. E, bir ara yayınlarımızda yine konuşmuştuk. Amazon'da yatırım e, ilgisi olduğunu biliyorduk. Bu hafta adım atmış. Kuiper projesi, uydu projesi için e, Amerika'da ilgili resmi birime başvuruda bulunmuş.
Hı hı.
İzinler kısa süre içerisinde çıkacakmış. Ben aslında bu haberi seninle paylaştığım zaman oho <laughs> şeklinde bir tepki olmuştu.
Yani.
Yani Starlink'e göndermede e, bulunarak ki onaylansa bile iki bin yirmi ikinin sonundan itibaren uyduları göndermeye başlayacak.
Yani.
Ne diyorsun? Yani yarış kızışacak mı? Hayata geçer mi bu proje?
Yok, geçer. Yani Amazon var arkasında ve oradaki şeyi gördü. E, parayı gördüğü için Amazon, Bezos o işi yapar ama biraz geç kaldılar çünkü vakitlerini Starlink'i engellemekle geçirdiler daha çok.
Hı hı.
İşte abi bu kadar uydu atmasın, destek vermeyin falan gibi durmadan e, yani bir şey dayı yakarışı, hani bizim buradaki <laughs> memlekettekiler gibi durmadan şikayet edip duruyorlardı.
Evet. Ya kendileri yetişecek ya, yavaşlatmaya çalışıyorlar sanıyorum.
Orada zaman kaybettiler. Atacaklar da başlatacaklar da. Ben Starlink'in Türkiye'deki ön başvurusunu yapmıştım.
Hı hı.
doksan dokuz doları vermiştim.
Parayı da bastın.
Çok iyi bir yatırım oldu. Çünkü ben doksan dokuzu bastığımda dolar <laughs> altı lira civarındaydı galiba.
<laughs> Doğru söylüyorsun.
Şu an parayı geri alsam Allah bereket versin yani.
Yatırım gibi bir şey oldu senin için.
Yatırım gibi bir şey. Çünkü Starlink başvurularında o yüz dolar istediğiniz zaman geri alabiliyorsunuz. E, T L dönecek geri karta. E, iyi bir yatırım oldu benim açımdan.
Evet.
Hala şey sisteme girip kontrol ettiğimde iki bin yirmi birin sonuna doğru hizmet vereceğiz diyor ki bir aydan bahsediyoruz burada.
Eli kulağında o zaman.
Bilmiyorum gelir mi gelmez mi? Belki Türkiye'de kayar çünkü Starlink'le ilgili daha önce de konuştuk. Türkiye'deki bu e, Bilgi Teknolojileri Kurumu'ndan lisans alınması ile ilgili falan bir takım mecburiyetler var. Elon Musk da her ülkenin regülasyonuna uyacağız gibi bir laf etti. Türkiye'de regülasyona uyması biraz zor.
Hı hı.
O açıdan belki gelmez falan gibi düşünüyoruz ama kaşla göz arasında kargolarlarsa şeyleri, malları, o ara biz bağlanırız internete. Hala bir umut var yani daha çünkü tam başlamadı kargolar.
Fark edilene kadar aradan sıyrılabiliriz diyorsun.
Ondan sonra cadı avı, çatılarda B T K <laughs> uzun namlulu tüfeklerle çanak <laughs> ateş edecek onlara.
<laughs> Çiu çiu.
Öyle bir durum olabilir.
Evet. Ee, ama bu uydu teknolojileri de ölüm iki binli yirmili yıllara damgasını vuracak ve çok hızlı bir gelişim olacak bana kalırsa.
Mobil telefonda da uydu interneti kullanma ile ilgili destek geleceğini okudum yakın bir zaman içinde. Bu da baz istasyonu mecburiyetini ortadan kaldırıyor.
Hı hı.
Açık alanda cep telefonlarımızla alçak yörünge uydularına bağlanırsak o zaman iletişimde artık dünyada hani her nereye gidersen git telefonunu kullanabilirsin demek olacak.
Hı hı.
Çok güzel olur öyle bir şey olursa.
Evet. O zaman Metaverse de hızlanacak. Ne dersin?
Her yerden bağlanırız. Hani kabloyu hemen takıp <laughs> hemen bağlanabiliriz arabada falan.
Evet.
Metaverse'e.
Bundan önceki iki bölümümüzde Metaverse konusunu bayağı uzun uzun konuşmuştuk.
Evet, biz konuştuktan sonra ulusal basında da popüler oldu.
Yine
Geçen gün çıktığım bir televizyon kanalında da Metaverse anlattım.
çok oldu, çok konuşuldu. Evet.
Ee, şeyde Habertürk'te. Orada mesela e, programı yapan hanımefendi de bir şaşırdı, şok oldu. O o da şeyci, klasik dünyacı o.
Hı
Ya böyle bir şey olur mu falan filan. Vallahi geliyor gelmekte olan. <laughs> Yapacak bir şey yok. Buna ufak ufak alışmak lazım. E, hemen tabii böyle Matrix kalitesinde kıvamında olmayacak bu iş ama önümüzde yıllar var.
hı. Hı hı.
Belki on yıl, yirmi yıl sonra e, aynen biz de kafamıza kabloyu saplayıp Metaverse'e, Metaverse'de gezebiliriz.
Hı hı. Gezeceğiz. Hı hı.
Ama tabii bu Metaverse konusuna e, farklı pencerelerden bakanlar da çok. Hatta o kadar farklı e, bakanlar var ki Facebook'un ilk yatırımcılarından bile farklı bakanlar çıktı. E, Roger e, McNamee e, bir açıklaması oldu. B B C'ye bir röportaj ver, vermiş. E, bir an önce bu proje <laughs> durdurmalıdır demiş. Bir Facebook yatırımcısı e, gerçekçi bulmamış e, ve distopik bulmuş e, ve bir an önce durdurulmalı demiş. Bu benim çok ilgimi çekti.
Facebook yatırımcısıysa Facebook'un kaybedeceği parayı hissetmiştir de ondan söylemiştir o. Ama aynı zamanda insani olarak olaya yaklaşıyorsa da yine geçen programlarda yaptığımız uyarı gibi Mark'ın metasından korkuyor olmuş hmm. olabilir yani. Ama e, ben orada hala aynı fikirdeyim. Facebook gelirlerinin e, Metaverse tarafına aktarılması ve Facebook'un sündürülmesi, bastırılması konusu Facebook yatırımcısını üzecektir.
Hı hı.
Çünkü orada yeni bir teknoloji ayağa kaldırıyor. Buradan diğerini basıyor aşağı. İkisini aynı anda da yürütebilirdi aslında. Hani kanının son damlasına kadar Facebook'tan bir şeyler emilebilecekken çıkıp şimdi ya bu Facebook eski teknoloji, hayat Metaverse'e gidiyor falan gibi bir konuşma yapması kendi şirketinin ayağına sıkması oldu.
Hmm. O zaman e, bu yatırımcının açıklamalar şimdi zihnimde daha <laughs> yerli yerine oturdu.
Ya o para kaybından korkuyor yani.
<laughs> Öyle gözüküyor. Evet.
Evet, muhtemelen. Ama tabii çatı şirketi Meta sonuçta.
Hı hı.
Ee, hani Metaverse'ten kazanılan para havuza girecek ama ben ilk etapta hemen o şeyin e, adı ne olacak artık çok da emin değilim. Hani belki başka bir isim koyarlar. Metaverse genel kapsam, Meta Facebook şirketinin çatısının adı. Hani aşağıda belki adı başka bir şey de olabilir ama biraz erken sanki giriyorlar gibi geldi bana.
Hı hı.
Teknoloji şu an daha o kadar yeterli değil çünkü bu konu için.
Hı hı.
Bir on yıl falan bekleseydi bu açıklamayı ve e, değişikliği yapmaya daha çok ekmek yerdi Facebook'tan.
Hı.
Erken oldu ama bana uyar, batsın. Batsın.
<laughs> Sen zaten sevmiyorsun biliyorum.
Oh.
Ee, sevmeyeni de giderek artıyor. Onu da takip ediyoruz, görüyoruz.
Evet yani işte ben sevmiyorsam bir sebebi vardır.
<laughs>
Bir adamı sevmiyorsam bir sebebi vardır yani.
Bize kulak verin diyorsun.
Evet.
Evet, teşekkür ediyoruz. Bizi dinlediğiniz için bu haftaki bölümümüzün de sonuna geldik. Son sözlerini alayım varsa eğer.
Güzel bir hafta diliyorum. Haftalar e, çok zor geçmeye başladı. Gündem aşırı derecede dolu. Siyaset tarafı çok yoruyor. E, seçim konusu zaten adı duyulunca şey başlıyor, stres başlıyor yani el titremeleri.
Hı hı.
Biz burada biraz farklı konuları konuşup sizi işte rahatlatıp hani gündemden bir de uzaklaştırmaya çalışıyoruz. Yoksa sizin de kafanızı taktığınız o birçok konuyu biz de aramızda konuşuyoruz ama bunları bir de yayında, YouTube'da, podcast'te konuşup sizin daha çok asabınızı bozmak istemiyoruz. Kısa da olsa hafta sonları işte size bir güvenli liman sunmaya çalışıyoruz. O açıdan kesinlikle.
Evet, farklı bakış açıları katmaya çalışıyoruz.
O yüzden e, bunun devamını istiyorsanız eşinize, dostunuza tavsiye etmeyi, bol bol dinlemeyi, her platformda beğeni göndermeyi, yorum yazmayı unutmayın ki bize de şevk olsun, enerji olsun. Biz de bu işe devam edelim. Vallahi beş kuruş para kazanmıyoruz. Çekilecek dert değil. <laughs>
Şimdi bu güçlü mesajla bu haftaki bölümümüzü de tamamlamış olalım.
Evet.
Tekrar ediyorum. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Gelecek hafta görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.